Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model çıkarmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şöyle iplerim, bir tane iğnem, birazcık elyafım ve tığım var. Öncelikle hemen şöyle kenara alalım ve yeşil ipimizle başlayalım. Bunun için şöyle ipimizi sağlamlaştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çektim. Bu yirmi zincirde sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinciye bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra sırayla hepsini aşağı kadar, zincirimin başına kadar devam edeceğim. Bir tarafını alıyoruz, bir tarafını bırakıyoruz. Normalde ben şöyle alttan ikisini bir alırdım ama diğer tarafına da döneceğimiz için birini alıp birini bırakıyoruz. Şöyle. Zincirimizin sonuna geldik. Bu sonuncuya şöyle bir, iki tane batıyorum. Onun yanındakini aslında aynı yere mesela dört tane batmış oldum ve karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafa geçtikten sonra sırayla bütün zincirlerimi tek tek yapıyorum. Başı, e, sıramın başına gelmeden geri döneceğiz. Bu şekilde buraya kadar geldik. Buraya kadar derken şöyle bir, iki, üç yani zincir yapmış olduğumuz kısımları bırakıyoruz ve geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. İlkini atlıyorum. İkincisinin arka tarafından şöyle çeviriyoruz. Arka taraftan tek ucunu, tek şeyini alıyoruz ve bu şekilde Tek ucunu. Yeni öğrenen arkadaşlarım için özellikle göstermek istiyorum. Şöyle tek tarafını. Şöyle sıra sonuna kadar geldik. Sıra sonunda da en uç nokta bir tane var. Onun yanındakine mesela geldik son bir kala. Buna iki tane batıyoruz. En uç noktasındakine de iki tane batıyoruz. Onun yanındakine de iki tane batıyoruz. Yani üç tane ikişerli yapıp üç tane arttırmış olduk. Şimdi tekrar sıra sonuna kadar gelmeden dönüş yapacağız. Yani şunun karşılığında burası kalacak. Bu şekilde buraya gelene kadar sık iğnemizi yapıyoruz. Diğerinin karşı kısmına kadar geldik. Şimdi geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir tanesini atlıyorum. İkincisinin iç kısmından alarak devam ediyoruz. Bu şekilde burayı köşeye gelene kadar devam edeceğiz. Aynı şekilde de yuvarlak olan, oval olan dönüş kısmına geldikten sonra elimizle bakıyoruz. Şurada en uç kısmı şurası. Onun bir yanındakine başlayarak ikişerli yapıp üç tane daha arttırma yapıyoruz. Şöyle üçerli artırırsak oval kısmı güzel durur. Bu şekilde yaparak iki tane la, yani bir bir tarafa bir bir tarafa yapıp iki tane daha yapıp beşlisini beşli olarak tamamlayacağız. Yani birer tane daha böyle yapacağız. Ne yapıyoruz? Bu köşeye kadar geldik. Şurada bir, iki, üçüncüye kadar yapıyoruz. Evet. Üçüncüye kadar geldik. Ve geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptık. bir, iki, ikincisini arka kısmından devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde beşli yaptık onu. Daha geniş isterseniz e, burayı altılı da yedili de yapabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli buldum. E, ve tekrar orta yere geldik. Orta yere geldikten sonra bir, iki, üç, dört tane zincir yapıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bu şekilde bunu kestik. Şöyle üç tane daha yaptım ve dört tane olmuş oldu. Bunları buraya bırakıyoruz. Şimdi de arkadaşlar e, üzümü, üzümümüzün kendisine geçiyoruz. Yani yapraklarını yaptık. Şu anda da kendisine geçiyoruz. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. Sıkıca ilk zincirime bu şekilde kapatarak kaydırma yöntemiyle zincirimi çektim. Şimdi içine ipimi biraz bol bırakacağım. Bir üst sıraya gelirken e, rahatlık açısından bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi yaptık. İlk yapmış olduğum sık iğne kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir çekip bir sıraya geçmiş oluyoruz. Buraya da her ikisi, yani her birine ikişer tane yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Her birine bu şekilde sıramızı tamamladık. Tekrar bir üst sıraya kaydırma yöntemiyle geçip buraya da zincir yaptık. Arttırma yapmadan dört sırada burasını yapıyoruz. Hiç arttırma yapmıyoruz. dört sıra şeklinde Yukarıya çıkıyoruz. Arttırma eksiltme yapmadan dört sıra daha ördük. Yani art, e, arttırmış olduğumuz kısım beş sıra olmuş oldu. Şöyle. Sonra da elyafımızı içine dolduruyoruz. Eğer elyafınız yoksa e, eskimiş olan bir kıyafetinizi küçük küçük parçalayıp eski çoraplarınızı parçalayıp bunun içine de koyabilirsiniz. Şöyle doldurduk. Elimizde bu şekilde tutuyoruz. Girmedi arkadaşlar. Elyaf biraz. Bu şekilde doldurduk. Şimdi arkadaşlar eksiltmeye geçeceğiz. Bunun için de bir zincirimizi yaptık. Tığımızla tutuyoruz. Şöyle yakından iyice göstereyim. Tığımla tuttum, bırakmadım. Bir tane daha aldım. İkisini birlikte alıp sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. Tığımı batırdım, aldım, tığıma bırakıyorum. İkinciyi de tığıma bırakıyorum. İkisini birlikte örüp yani çekiyorum, sonra da kapatıyorum. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, kapat. bir, iki, kapat. Bunu yaparken şu ipimiz biraz bollanıyor. Şöyle sıkıca tutup bu şekilde yaparsanız daha da güzel olur. Tutuyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, kapat. bir, iki, kapat. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik ve kaydırma yöntemiyle birleştirip bir zincir yapıyoruz. Sonra ipimizi kesiyoruz. Düzgün olması için şöyle ipimizi kestik. Burası açık kaldı. Bunun içinde e, tuhafiyelerde şöyle iğneler var. Örgü iğneleri. Normal iğnelerde kullanabilirsiniz. Bu takılma yapmadığı için söylüyorum. Bir de uçları düz olan iğnelerden de kullanabilirsiniz. İpimizi geçirdik. Şurada yapmış olduğumuz irmiklerimiz vardı. Bunları böyle tek tek topluyoruz.
Topladık, çektik arkadaşlar. Şöyle düzgün bir yuvarlağımız oluşmuş oldu. Bunu da sağlamlaştırmak için şöyle düğmemizi yapıyoruz. Düğmemizi yaptıktan sonra da kalan ipimizi şöyle aralardan sıkıştırıp içinde kaybedebiliriz. Bu şekilde kaybediyoruz. Kalan kısmını da makasla kestik. Bu şekilde arkadaşlar şöyle kenara alalım iplerimizi. Ben şöyle yaptım. Bunların uçlarını zincir yapmamın sebebi arkadaşlar üzümlerimizin, hani bizim köyde Rizeliyim ben, aralarında şöyle ince ince ipler, ip gibi bir şeyler oluşuyor. O yüzden ben de bu havayı vermek için onları böyle bıraktım. Şimdi şunu göstereceğim, birleştirme işlemini. Bunun içinde şöyle bir zincir yaptım. Yani şu kısmı gösteriyorum. Bu şekilde. Çok zaman geçmesin diye o yüzden e, yarısını birleştirmesini yaptım. Şöyle bir zincir arayla birleştirdim. Birleştirdikten sonra önce şöyle yaprağımızın bir tanesini koyalım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya ipimizi sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra yapmış olduğumuz yaprağımızın bir tanesini bu şekilde sık iğne yardımıyla ara yere sıkıştırdık. Bir tane zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Buraya da bir tane sık iğne yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle ince uzun, yani aşağıdan sivri ve geniş durması için buradaki Şu e, en son kesmiş oldu, başlamış olduğumuz nokta değil de bitirmiş olduğumuz noktadan şöyle alıyorum ve kapatıyorum. Bu arada ipimi de çektirmem gerekiyor. Şöyle sıkıca kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane daha şu arada sık iğne yapıyorum. Normalde eklerken arkadaşlar birer zincir arayla iplerimizi, üzümlerimizi takacağız. Şöyle bunu da takayım. Eğer bu şekilde istemiyorsanız bunları da kopartabilirsiniz. Yani takmayabilirsiniz. Şöyle çektiriyoruz. Bir tane daha yaprağımızı da bu kısma koyalım. Şöyle bir tane atlayalım. Bir zincir yapıyoruz. Şöyle bir üst sıraya geçiyoruz. Yani bir tane üzüm atlamış oluyoruz. Bir yaprak daha araya koyduk. Bir zincir çektik. Bir tane üzüm atladık. Bir zincir çektik. Bir tane daha üzüm takıyoruz. Şöyle hafif bastırırsak daha rahat takılır. Şu yaprağımızın bir tanesini diğer tarafa koyarsak daha güzel bir görüntü elde ederiz.
Şöyle bastırıyoruz, çektiriyoruz ki arka tarafından tekrar döndürüyorum ve diğer üzümümüzü takıyoruz. Bunların iplerini kestim arkadaşlar. Çok fazla da olsun istemedim. Son üzümümüzü de takalım. Son olarak yaprağımızı da takıyoruz. Şurada yapmış olduğumuz zincirimiz vardı yaprağımızı bitirdikten sonra. Oradan taktıktan sonra da evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzümlerimiz çok güzel oldu. Kısmet olursa eğer e, ben bunun e, mısırını da hepsini yapmak istiyorum. Armutu, elmayı, işte meyve sepeti yapmak istiyorum. E, İnşallah sizler de şahit olursunuz. Hep beraber paylaşırız. Bu şekilde yaparak şekil verebilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen, lütfen eğer videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirim zilini açıp da abone olursanız, tümünü işaretlerseniz gelecek olan videolarımdan haberdar olursunuz. Videolarımın devamı için de ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bir ricam daha var. Bir de beğeni yaparsanız, hiçbirini yapmazsanız da beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.